Merhaba dostlarım. Bugün kalorisi düşük, lezzetli mi lezzetli avokado sos yapacağız. İlk önce çeyrek avokadoyu karıştırabileceğimiz bir kaba ilave ediyoruz. Avokadomuzu ezerek bu hale getirdikten sonra yarım limonun yarısını sıkıyoruz. Daha sonra bir miktar tuz, damak zevkinize göre bir miktar karabiber, ben çok yakıştırıyorum. Ve yaklaşık bir kibrit kutusu boyutunda süzme peyniri ilave edip iyice eziyoruz. Ve avokado sosumuz hazır. Sosumuz hazır. Ben bu sosu kızartmış olduğum ekmeğe sürüp biraz da süsleyerek yemeyi daha çok seviyorum. Üzerine yarım dilim hindi füme koyduktan sonra biraz da domatesle süslüyorum. Bu muhteşem lezzeti sizlerin de tatmasını isterim. Afiyet olsun.